İster böyle kolay yoldan, istersen zor yoldan. Bak, sorularıma cevap verirsen ölümün acımasız olur. Eğer cevap vermezsen çok acılar içinde ölürsün. Ölemezsin de. Günler, geceler boyu acılar çekersin. Böyle inim inim inlersin. Ölememek çok kötüdür Sarraf. Çok.
Biz kazanacağız biliyorsun değil mi? Kötülerin hükmü elbet bir gün son bulacak.
<laughs> Ay Allah'ım ya. Çok katısın Sarraf. Çok katısın yani. Bir tutturmuşsunuz da iyilik de iyilik, iyilik de iyilik. Bak sizin sonunuzu da bu getirecek. Bu iyilik. Eski Sarraf da Ramo'ya yardım etmeye çalışırken ölmüştü değil mi? Ha?
Ramo. En büyük düşmanım. Ama merak etmesin. Çok az kaldı.
Ne az kaldı?
Sizinle bizim aramızda nasıl bir fark var biliyor musun? Siz inandığınız şey için insanları öldürürsünüz. Biz inandığımız şey için ölürüz.
Yapma! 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 Aç, aç ağzını, aç ağzını aç! Tükür şunu, tükür! Tükür şunu! Aç ağzını diyor. Allah kahretsin.
Ramo'ya söyle. Ölüm ona çok yakın.
Allah cezanı versin. Allah seni kahretsin.